Evet, hayırlı geceler arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün de arkadaşlar üç modelden e, G F S, E C M F ve e, C M C modelinin inşallah ayrıntılara bakacağız arkadaşlar. Önümüzdeki on on beş gün boyunca havanın inşallah durumuna bakacağız. Evet, şöylece e, şu an itibariyle arkadaşlar Orta Karadeniz'de yağışlar görülmekte e, azar azar. Evet, yarın ise evet, şöyle bakalım arkadaşlar. E, önümüzdeki bir on beş güne inşallah bakacağız. Evet, yarın iç kesimlerde yine yağışlar görülebilir. Şöyle e, G F S olduğu için arkadaşlar uzun vadeli bir e, yağış durumuna bakalım inşallah. Ardından E C M F'den günlük yağış durumuna bakalım. Evet, uzun vadede şu anda e, uzun müddet arkadaşlar öğleden sonra etkili olan yağışları gösteriyor. Evet, şöyle hemen yarına baktığımızda ise arkadaşlar e, iç kesimlerde Batı Karadeniz'de, Marmara'nın güneyde, e, güneyinde yağışlar olabilir. Öğleden sonra etkili olan yağışlar. E, pardon, Salı günü arkadaşlar bu, evet herhalde Salı günü. Pardon, yarın. Evet, Salı günü geçtiğimizde ise yine iç kesimlerde e, gök gürültülü yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Çarşamba, çarşamba günü yine neredeyse aynı. İç, iç kesimlerde, İç Ege'de daha çok. Evet, Perşembe de neredeyse aynı arkadaşlar. E, değiş, yani şu anda birçok zaman hep aynı bölgede yağış bekleniyor. Evet, cumartesi özel, önümüzdeki cumartesi daha bir etkili olabilir. Evet, ayın beşi itibariyle arkadaşlar artık e, yine iç bölgelerde yağış beklenirken Trakya'da da yağış görülebilir ki e, ayın altısı gibi, ay altısında arkadaşlar daha bir geniş bir alanda yağışlar etkili olabilir. Evet, yedi Haziran yine e, Akdeniz'in yükseklerinin iç kesiminde bekleniyor arkadaşlar. sekiz Haziran'da yine kıyı Akdeniz'i, e, Akdeniz'in böyle kıyı daha çok kıyısına yakın kesimlerinde yağış olabilir. Evet, C M C modeline bakalım arkadaşlar. E, bu daha tabii ayrıntılı gösteriyor yağış durumunu. Evet, aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Önümüzdeki bir sekiz on gün boyunca çoğunlukla iç bölgelerde e, yağışlar bekleniyor ve ara ara Trakya'da da Marmara batısında da ayın onuna doğru yağışlar görülebilir. E, tabii değişecektir arkadaşlar. E, Değişime açık bir hava. E çünkü sıcaklık farkından dolayı arkadaşlar hava e, an be an değişmekte. E, şu anda görüyorsunuz önümüzdeki günlerde e, sıcak havaların Avrupa ve Türkiye genelinde arkadaşlar etkili olması bekleniyor. Ve görüyorsunuz şu anda Afrika üzerinden e, yaklaşan sıcak havalarla arkadaşlar e, denizler, Akdeniz'de yavaş yavaş ısınmaya başladı. Bu da e, demek oluyor ki e, nemin artacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Haziran'a özellikle ilk on günün nem bayağı bir artabilir. E, nemin çok artması bekleniyor. E, bu da terlemelere neden olabilir, olabilir arkadaşlar. Bunaltıcı bir hava. E, bunalımlı bir hava olabilir. Şu andaki görüntüye göre böyle bir görünüyor. E, normal olarak arkadaşlar yani Haziran'da zaten hep böyle e, yaz ayı olduğu için e, normaldir. Yani normal bir e, sıcak hava arkadaşlar. Fakat e, tabii sıcaklık yüksek. Yani gece biraz düşüyor ama e, gündüz sıcaklıklar biraz e, normallerin üzerinde diyebiliriz. E, yani önümüzdeki bir on on beş gün boyunca arkadaşlar sıcak hava e, etkili olmaya devam ediyor şu andaki görüntüye göre. Evet, şu anda bin beş yüz metreden baktığımızda ise arkadaşlar e, özellikle evet şöyle ayın onundan sonra bir serin yağışlı hava dalgası geçebilir. Şu anda görünüyor. Hemen ardından tekrar bir ısınma e, bekleniyor şu anda G F S'ye göre. Evet, yağışlar arkadaşlar çoğunlukla Balkanlar üzerinde, e, sistem yağışları yani Avrupa üzerinden gelen yağışlar Balkanlar üzerinde e, görülüyor ve ayın onundan sonra ülkemizi de <clears throat> etkileyebilir e, bu sistem yağışları. Evet, şöyle Hyundai'den bakalım arkadaşlar. Gök gürültülü fırtına durumu <clears throat> ne alemde? Evet, e, gök gürültülü fırtına arkadaşlar. E, yani K E P değeri çok önemlidir. E, özellikle e, gün ortalarında, e, gün ortalarından sonra etkili olan yağışlarda arkadaşlar e, K E P değeri çok fazla olduğu zaman işte görüyorsunuz. E, yağışlar yani beklenenden daha fazla e, etkili oluyor.
E, yarın yine etkili arkadaşlar. Çarşamba, e, çarşamba daha etkili. Dikkat diyelim Batı Karadeniz'de. E, yine İç Ege'de arkadaşlar. Yani bu K E P değerlerinin bayağı yüksek olması bekleniyor. Yani gök gürültülü fırtınalar arkadaşlar oldukça şiddetli hava olayları demek. E, yağışın esnasında ani fırtına, dolu, yıldırım görülebilir. E, önümüzdeki beş altı gün boyunca e, iç bölgelere e, dikkat çekiyoruz. Evet, şöyle Cuma gününü arkadaşlar baktığımızda ise yine e, devam etmesi bekleniyor. Ve hatta Cuma günü arkadaşlar daha yoğun olabilir. Özellikle Orta Karadeniz'in iç kesimleri ve İç Ege'de, İç Anadolu'da. E, görüyorsunuz artık harita kırmızı renk gösteriyor. Evet, şu anda cumartesiye geçtiğimizde ise e, yine arkadaşlar özellikle iç kesim, İç Ege'de daha yoğun bir şekilde bu gök gürültülü fırtınalı e, yağışların etkili olması bekleniyor. Evet, çok kuvvetli arkadaşlar. Görüntü gerçekten çok çok kuvvetli şu anda. Önümüzdeki bir yaklaşık on gün boyunca sürekli hemen hemen aynı bölgelerde çok kuvvetli yağışlar bekleniyor. Evet, özellikle arkadaşlar e, ayın yedisi gibi Orta Karadeniz'de de çok etkili olabilir e, bu gök gürültülü yağışlar. Evet, ayın dokuzuna geçtiğimizde ise arkadaşlar yine e, Akdeniz'in kıyı kesimlerinde görül-, görülüyor bu yağışlar. Evet arkadaşlar, yani ayın e, yaklaşık bir onuna kadar önümüzdeki on gün boyunca e, yurdumuzun özellikle iç kesimlerinde, yani böyle karasal iklime sahip birçok bölgemizde e, gök gürültülü fırtınalı yağışlara dikkat diyelim arkadaşlar. Ani dolu yıldırım e, ihtimali içeren yağışlar, bunlara ve fırtına içeren yağışlar. E, bunlara dikkat diyelim arkadaşlar. Bunları inşallah takip edeceğiz. Güncellemeleri kaçırmayın diyelim. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yeni videoda görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi günler, iyi geceler diliyorum. Güle güle.